Merhaba arkadaşlar. Şimdi D G S'de çıkmış bir yüzde problemi sorusu var. Hemen şöyle bir okuyalım. Bak, bir bahçede elma, armut ve ceviz olmak üzere üç tür ağaç bulunmaktadır. Gelin şöyle yapalım. Elma, armut ve ceviz ağaçları şuraya yerleştirdik. Okuyoruz ve yerleştiriyoruz. Bak, bu ağaçların yüzde kırkı elma ağacı. Getir abi şu elma ağacına ne diyoruz? yüzde kırkı. Sonra devam ediyorum. Diğer ağaçların ise, diğer ağaçlar derken yani şuradaki iki arkadaştan bahsediyor. yüzde otuzu armut ağacıdır. Şimdi yüzde olarak tamamını yüzde yüz olarak görürüz ya. Şuraya da ne kalır? yüzde altmış kalır değil mi? İşte bu altmışın yüzde otuzu şöyle armut ağacıymış. Bak şunlar birbirine götürürse ne yaptı abi? on sekiz. Yani yüzde on sekizde neymiş? Armut ağacı. Hatta hepsini yüze tamamlayacak olursam kırk, elli sekiz, buraya da yüzde kırk iki yazarsam yüze tamamlamış oluyorum. Yani yüzde kırk ikisi de ceviz ağacı yapmış oluyor. Bu bahçede on bir tane daha armut ağacı olsaydı, armuttan bahsediyor, artı on bir daha olsaydı diyor, elma ağacı ile şu elma ağacı ile armut ağacı birbirine eşit olacakmış. Bak burada yüzde kırk ile yüzde on sekiz arasındaki farkı oluşturan ağaç sayısı neymiş abi? on bir. Çıkartırsam yüzde yirmi iki yapar değil mi? Bak yüzde yirmi ikisi on bir ağaçmış. Bana neyi soruyor? Buna göre bahçedeki ceviz ağacının sayısını. Yani şu yüzde kırk ikiyi soruyor. Getirdik abi, bir orantı yaptık. Hatta kolay görebilmek açısından şöyle bir bakıyorum. Bak yarısı değil mi? Yüzdenin yarısı. Burada da aynı şekilde yarısını alırsan cevap ne yapıyor abi? yirmi bir yapar.